Durumlardaydım ben. Hani hayat artık yaşayacak isteğim yoktu çünkü ben bütün hayatımı YouTube'a vermiştim. Ben insanlarla mutluydum. Video çekiyordum, gülüyordum. Minecraft oynuyordum, oyunlar oynuyordum, farklı içerikler çekiyordum, kendimi geliştirmeye çalışıyordum, ailemi mutlu ediyordum. Ve siz onların hepsini benden aldınız. Şimdi ben geri dönsem tekrardan aynı şey olur mu? Olmaz tabii ki. Çünkü siz her şeyi aldınız benden. Her şeyimi aldınız, her şeyimi. Bitirdiniz beni ya. Şimdi de gelmişsiniz, mağduru oynuyorsunuz. Yani ben bu duruma gerçekten çok gülüyorum ya. Mağdur oynamak ne ya? Ya siz gerçekten ciddi misiniz? Ya sizin ettiğiniz küfürler aklınızda mı peki? Sizin yaptıklarınız çok mu iyiydi? Sadece bu değil bak, sadece bundan bahsetmiyorum. Olayı böyle ufacık bir şey diye böyle süpürtmeye çalışıyorsunuz ya ama artık yemezler. Artık dediğim gibi sene 2016 değil. Artık insanlar salak değil. Benim psikolojim bozuldu ya. Ay Yıldız Team hesabımı hackledi sizin yüzünüzden. İnternetten DDoS yedim. İnternete bile giremiyordum.